İnternetim çekse story atacağım. İnternetim çekmiyor. Atamıyorum. Yani renklenelim birazcık dedikten sonra rengarenk oldum. Yani mavi, yeşil, turuncu. <laughs> Ama story atamıyorum asla. Çünkü yok. Telefonum çekmiyor. İsyan edeceğim artık. Bunları konuşurken poz kesiyor olmam peki. Sonunda kendime arkadaş buldum. O da spor ayakkabı giyiyor bakın. Oh. Cansu yanlışlıkla güzel fotoğrafını çekiyorum şu anda.
Öyle mi? Yaşasın.
<laughs> Prenses.